Merhabalar, bu videomuzda sizlere PictoBlox programından bahsedeceğim ve kurulumunu birlikte gerçekleştireceğiz. PictoBlox programlama dünyasına ilk adım at- atabilmeniz için ideal, etkileşimli oyunlar, animasyonlar ve programlanmış robotlar yapabileceğiniz Scratch tabanlı bir programlama yazılımıdır. Bu videomuzda sizlerle birlikte PictoBlox programını tanıdık, neler yapılabileceğinden bahsettik ve kurulumunu gerçekleştirdik. Sonraki videolarda PictoBlox'ta projelerde görüşmek üzere.